Rıdvan Dilmen, elinde korkunç bir silah var, diyerek Fenerbahçe'nin yıldızını açıkladı. Spor yorumcusu Rıdvan Dilmen, Fenerbahçe'nin Ferencvaros ile oynadığı maçı değerlendirdi. Anderson Talisca'nın etkinliğinden bahseden Rıdvan Dilmen, 66-76 arası gol atamazsan problem yaşarsın, şuursuzlaşırsın, fakat elinde korkunç bir silah var, Talisca silahı. Kafayla, sağla, solla bir şekilde atıyor. Çocukken radyo dinlerken, İstanbul'a bağlanıyoruz, sözünü duyunca, Cemil atmıştır, diyordum. Şimdi de radyodan dinleseydim, Talisca atmıştır, derdim, ifadelerini kullandı. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nin 5. haftasında konuk ettiği Macaristan'ın Ferencvaros ekibiyle 1-1 berabere kaldı. Spor yorumcusu Rıdvan Dilmen, karşılaşmanın ardından Sports Dijital'de açıklamalarda bulundu. Elinde korkunç bir silah var. Fenerbahçeli futbolcu Anderson Talisca'ya övgülerde bulunan Rıdvan Dilmen, 66-76 arası gol atamazsan problem yaşarsın, şuursuzlaşırsın, fakat elinde korkunç bir silah var, Talisca silahı. Kafayla, sağla, solla bir şekilde atıyor. Çocukken radyo dinlerken, İstanbul'a bağlanıyoruz, sözünü duyunca, Cemil atmıştır, diyordum. Şimdi de radyodan dinleseydim, Talisca atmıştır, derdim. Zaten hocanın Talisca ısrarı da tabela oyuncusu olması ve biraz da kuvvetlenmiş olması, dedi. İlk 11'ini belirledi. Sözlerine devam eden Rıdvan Dilmen, bugün yenen golden sonra hemen bir cevap verilmesi, Fenerbahçe'nin Galatasaray maçı için 11'ini de belirledi. Fenerbahçe oyuncuları fiziksel açıdan fit götürüyor, mental açıdan fit götürüyor ve kadro Galatasaray'a göre problemsiz şekilde derbiyle gidiyor. Galatasaray'da Victor Osimhen oynayacak mı, Lemina oynayacak mı, sağ bek kim olacak, denilirken Fenerbahçe elindeki geniş kadrosunu ve ilk 11'ini belirledi, yorumunu yaptı.